O hayatımıza sessiz sedasız girdi. Önce onu Sacit zannettik. Sonra programlar arasında zaplarken arkadaşım diye birine rastladım. Türk hamamlarını yabancılara tanıtan bir klip çekiyorlarmış. <laughs> Gülmekten gözümden yaşlar geldi. Ve hemen kendisine telefon edip tebrik ettim ve bizi böyle mutlu ettiği için, güldürdüğü, neşelendirdiği için teşekkürlerimi ilettim. Her önüme gelene Tolga Çevik'i anlatıyordum. Muhakkak bu programı seyret, işte şöyle böyle, ama herkes onu o kadar çabuk keşfetti ki müthiş bir patlama oldu. Hani bir de başta dedim ya sessiz sedasız girdi hayatımıza diye, aslında öyle değil. Yurt içinde ve dışında 27 ödül almış çok çok yetenekli bir sanatçı. Ve şimdi kendisi konuğum karşımda Tolga Çevik.
Hanımefendi siz deyin ki harika bir geceydi.
Harika bir geceydi.
Harika olan sendin.
Arkadaşım ona de ki sana bir hareket göstereceğim. Söyle.
Sana bir hareket göstereceğim. Sen de bana de ki hareket yapma, hareketin Allah'ını görürsün. Senaryo oturuyor.
Arkadaşım sana bir hareket göstereceğim. Hayatının sonuna kadar unutamayacaksın. Söyle.
Hah. İzin verirsen sana bir hareket göstereceğim. Daha göstermeden bu kadar reaksiyon alıyorsa gösterince sana bir hareket göstereceğim. Ömrün boyunca unutmayacaksın. Var mısın?
Evet varım.
Evet, varım.
Vay. Ne oluyor burada?
Ver odunu, dayak müziği.
Parçalarım. Sen kimsin? Ben bir yerde tanıyacağım seni ya.
Slow motion dövün.
He?
Slow motion dövecek seni. Slow motion dayak yiyeceksin.
Yok, yiyeceksem delikanlı gibiyim. Öyle ağır ağır göstere göstere yenmez bu yani.
Evet.
Hazır mıyız hocam?
Hazırız. 3, 2, 1, kayıt buyurun.
Evet, havadan geliyor snowboard tahtası. Gör snowboard tahtasını, al ayağının altına. Evet.
Hayır.
3, 2, 1, kay.
Tolgacığım, hayranların da ben de seni ve hayatını çok merak ediyoruz. Hani böyle damat adaylarına daha çok kız anneleri sorar ya, <laughs> oğlum sen kimlerdensin, annem baban kim, nerelisin diye sana öyle sormak istiyorum ama zaten bir kızım olsa seve seve sana verirdim. Annem baban kim, nerelisin?
Bayağı detaylı yani istiyorsunuz.
<laughs>
Şimdi ben sanatla falan pek ilgisi olmayan bir ailenin çocuğuyum aslında. Yani bizde en sanatçı insan bir tane iç mimar. O da halamın kızlarından bir tanesi. Onun dışında pek sanatla uğraşan falan kimse yok. Ben galiba biraz sıkıntıdan sanata bulaşmış bir çocuğum. Yani <laughs> evet hani ders çalışmaktan nasıl kaçarımdan sonunda baktım ki 35 yaşında <laughs> hani oyuncu olmuş bir insanım. Aslen İstanbulluyum. Ama üç kuşağı bulamadığımız için İstanbullu sayılmıyoruz. Onu da yeni öğrendim. Öyle olması gerekiyormuş. Yani üç kuşak İstanbullu olmanız gerekiyormuş.
Öyle mi?
Öyle diyorlar. Böyle ev hanımı bir annenin, avukat bir babanın çocuğuyum. Yani çok hani normal bir aileden gelen bir insanım yani.
Peki ben böyle beylik sualler soracağım sana. Hani çocuklara sorarlar ya, anneni mi daha çok seversin, babanı mı?
<laughs> Yan yana koy.
Aha, ben burada tabii ilişkilerinizi merak ediyorum.
Yok, ikisi bir araya gelince daha tatlı oluyorlar. Yani <laughs> ikisi bir arada daha hoşa gidiyorlar. İkisini de çok seviyorum çünkü ikisi de gerçekten çok enteresan bir denge unsuru benim hayatımda. Hani bir tanesi hayata çok mantıkla bakan, bir tanesi de çok ruhuyla ve kalbiyle bakan iki insan. Dolayısıyla ancak ikisinin bir araya geldiği ve getirdiği fikirlerle ben belirli yolları seçtim hayatta.
Yani anlaşan bir karı koca.
Anlaşıyorlar, anlaşıyorlar. Yani zaten öyle bir şey evet mümkün değil herhalde.
%100 olamaz zaten.
Hani sizler benden çok daha iyi biliyorsunuz bunu ama hani ben de yeni bir evli insan olarak çok zor bir müessese, evlilik müessesesi ve hani bunu 35 seneye taşımış olan İki kişinin çocuğu olduğum için, bir de bu mesleği zaten çocukluktan beri isteyen bir insan olduğum için çok gözledim ben onları. Galiba çok güzel yürütüyorlar. Yani <laughs> hakikaten zor bir matematik.
Ve de sana hep destek mi oldular?
Hep destek oldular.
Ne güzel.
Hakikaten oldular. Yani olmadılar diyemem. Her zaman onların mantığına daha çok yatan şeyleri bana böyle alternatif olarak sundular. Fakat hani ben hayır ben bunu yapmak istiyorum dediğim zaman da asla karşı çıkmadılar.
Denemene, evet, denemene izin verdiler.
Hep arkamda durdular. Yani o konuda asla haklarını yiyemem.
Peki çocukluğunda hatırladığın ilk kişi veya bir olay var mı?
İşte ilk doktor, doğumundaki doktor, onu hatırlıyorum. Yani hemen onu gör.
<laughs> Onu hatırlıyorsun.
<laughs> Hemen onu. Vallahi çocukluğumla ilgili benim çok fazla hatırladığım bir şey yok.
Peki şunu sorayım, pardon. Böyle içine kapanık bir çocuk muydun? Çok yaramaz mıydın? Yoksa gene bugünkü gibi böyle güldüren, eğlendiren bir çocuk muydun?
Vallahi efendim insanın kendiyle ilgili hani böyle şeyler söylemesi çok normal değildir ama anlattıklarına göre bundan çok farklı değilmişim aslında. Fakat çok sevmediğim, hani kötü örnek olmayayım ama çok sevmediğim bir ilkokul dönemim var. Kendimle ilgili sevmediğim. Dolayısıyla böyle hayatımda sildiğim bir 5 senedir o. Hani ne okulla ilgili ne anılarımla ne kendimle ilgili herhangi bir şey hatırlamak istemem.
Bu evden kopuş olarak mı kötü geldi yoksa okulda sevdiğin bir şey bulamadın?
Yok, hayır.
Zor geldi.
Biraz öyleydi. Şey dönemidir ya o, çocuğum sen daha küçüksün falan. Etrafta herkesin size yaşınız gereği de zaten çocuk muamelesi yaptığı bir dönem olduğu için benim çok kabullenemediğim yıllar onlar.
Doğru.
İşte ben de o yıllardan böyle nasiplendiğim için şimdi çocuklarıma tam tersi şekilde davranıyorum. Yani çocuk muamelesi yapmadan. Çünkü o biraz gurur kıran bir şey ve insanın ömründe önüne bariyerler koyan bir şey olduğuna inanıyorum. Belki ben çok daha hızlı, çok daha önce bir şeyler yapmış olabilirdim o yılları kaybetmeseydim.
Peki öğretmen deyince böyle hayatına duygusal anlamda veya mesleki anlamda etki yapan biri oldu mu?
Olmaz mı? Tabii ki de efendim. Hatta ismiyle, cismiyle şahane bir insandır. Sevgi hocam vardır. Edebiyat öğretmenim. Hatta Türkçe öğretmenim de o zamanlar. Allah selamet versin. Yani o onun teşvikiyle, hani ben şiir yazdıysam onun teşviğiyle arttırdım. Oyun oynadıysam onun sayesinde çok büyük etkisi vardır hayatımda. Halen de yazışırız, konuşuruz. Asla da zaten onun sesinden uzak kalmak niyetinde değilim. Çünkü bunlar insan hayatında çok önemli şeyler.
Doğru.
Yani yaşadığımız ülke bu meslek için çok zor bir ülke. Bu zorluklar içinde size destek veren insanlar hayatınızda çok önemli taşlardan birisi oluyorlar. Sevgi Hanım da benim için öyledir zaten.
Ne güzel. Onu da böyle sevgiyle anmış olduk.
Tabii ki de, tabii ki de asla unutmayacağım bir insandır o.
Böyle tabii çocuklarda beğenme çok erken başlıyor. Karşı cinse ilgi.
İlk böyle aşık olduğun, beğendiğin kızı hatırlar mısın?
Hatırlamaz mıyım? İlk aşk unutulur mu hiç? Hatta herkes de bilir etrafımdaki. Benim anneannemin yan dairesinde oturan bir arkadaşımdı. O zaman <laughs> 5 yaşında mıydık? 4 mü? Öyle bir şeydik galiba. Bakın onlarla ilgili sadece onu hatırlıyorum o yaşlarda, yani artık nasıl bir şeyse. Tabii unutur muyum hiç efendim? Şahane bir çocukluk aşkıydı yani. Beraber hani yediğimiz içtiğimiz zaten yan yana komşu daireler.
Yani karşılık buldun aşkını, o da seni seviyordu.
Tabii işte aşk hani o zamanlar neyse ismi bizim için bilmiyorum ama hani sabah gözünüzü açıyorsunuz. Aa o nerede? Hadi kahvaltımı edeyim de onu göreyim. Akşam olmasın da o evine gitmesin.
Ne güzel.
Öyle zamanları yaşadığımı çok net hatırlıyorum.
Yani böyle çocukken neler hayal ederdin? Oyunculukla ilgili hayallerin veyahut bambaşka bir meslek hayalin var mıydı?
Oyunculukla ilgili hayalim benim ortaokulda başladı. Ama ortaokula kadar da şey vardı, ona ben hastalık gözüyle bakıyorum. Halen de devam eden hastalık. Hani alkışlasınlar.
Hı.
Birileri